Peki diğer telefonumuzu alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ben size hayatımı şöyle anlatayım, siz ona göre yorumlayın, olur mu?
Buyurun, dinliyoruz.
Ee, ben altı buçuk yıllık evliyim.
Hı.
Yani şu an yirmi dokuz otuz yaşındayım.
Hı hı.
Hı.
Hı hı.
iki bin on iki senesinde yani üniversite üçüncü sınıftaydım. Okulu bıraktım, kaçtım eşime.
Hı.
Ee, üç ay evli kaldık. Yani üç aydan sonra bir bazı anlaşmazlıklar oldu. Eşimden ayrılmak zorunda kaldım. Boşandık yani, normal resmi olarak boşandık.
Hı.
Hı hı.
Yani ne onunla oldu ne onsuz oldu. altı yıl sonra tekrar barıştık.
Hı.
altı ay sonra tekrar barıştık. altı ayın sonunda. Ve tekrar kaçtım aynı eşime.
Hı.
Peki. Sonra?
Ee, şu an iki tane çocuğum var. Yani ilk kaçtığım dönemler dört ay beş ay gayet iyiydik. Yani eşimle hiçbir sorunum yoktu. Geziyorduk, tozluyorduk.
Hı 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 hı.
Hiçbir sorunum yoktu. Yalnız şu dört aydan sonra hamile kaldığımı öğrendikten sonra ilk çocuğumun elinden telefonu hiç düşürmüyor. Saatlerce telefonda oyun oynuyor, bilgisayarda oyun oynuyor. Ne hamileliğimde yanımda oldu, yardımcı oldu. Ne doğumdan sonra benim yanımda yardımcı oldu. Hiçbir şekilde yardımcı olmadı.
Yani diyorsunuz ki yıllar değişti, yıllar geçti, eşim değişti.
Aynen öyle, değişmedi. Ve şu an iki tane çocuğum var. İşten geliyor, erken gittiği zaman oluyor, erken geldiği zaman oluyor, evde olduğu zaman oluyor. Ya canım diyorum, yani bir iki saatlik eş çocuklara vakit ayırsan, benimle birazcık muhabbet etsen, bak benim de seninle muhabbet etmeye ihtiyacım var.
Doğru.
Belki seninle dertleşmek istiyorum, belki omuzunda ağlamak istiyorum.
Ah canım benim. Ne diyor peki böyle deyince?
İşine bak. Benim canım sıkkın, ben telefonla oynayacağım diye geçiyor diye gecenin üçüne dördüne kadar saatlerce telefonla oynuyor.
Peki sizi aldattığını düşünüyor musunuz?
Yani olmayacak diye bir şey yok demiyorum ama yani şu an düşünmüyorum, öyle bir şey düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işten eve, evden işe geldiğini biliyorum.
Ha, burada herhangi bir anladım. Herhangi bir aldatma söz konusu değil. Ama kocam niye böyle yapıyor diye soruyorsunuz. Aslında o kadar güzel bir soru sordu ki hanımefendi. Hepimizin evliliklerindeki temel sorun bu. Adam eve geliyor, benimle hiç ilgilenmiyor.
İlgisizlik.
Yani telefonumla geçirdiği vaktin yarısını benimle geçirse bu evlilik kurtulacak diyor.
Aynen öyle.
Ne yapması lazım?
Yıllar geçmiş, adam değişmemiş hiçbir şekilde. Ama daha önemli bir konu var burada. Bu evlilik daha önce denenmiş. Denenmiş bir evlilik. Boşanıyorlar. Sonra biz ayrılamayız, hani öyle bir şarkı vardı ya, biz ayrılamayız diye. Tekrar birlikte oluyorlar. Tekrar bir ilişkiye devam ediyorlar. Adamın davranışlarında bu kadar senedir değişmeyen konunun bundan sonra değişebilmesini umut etmeyin. İlgisiz bir erkek bu. Bazı erkekler dönemsel olarak ilgisizdir. Yani kötü olaylar yaşar, iş hayatında sıkıntılar olur, bir anda psikolojisi bozulur.
Toparlaması zaman alır. Bazı adamlar ilgisizdir. Yani ilgisiz, hani kendi boyu gibi bir yetmiş iki ise boyu değişmiyor değil mi? İlgisiz adam. Şimdi burada bu soruda ben bu adamı nasıl değiştiririm konusu sadece ve sadece kaybetme korkusuyla olabilir yapısal konularda. O da bir ihtimal. Bak garanti yok. Şöyle bir durum var. Bu ilgisizliğe artık ben tahammül edemiyorum. Bu evliliğe devam etmeyeceğim diyeceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki ben bunu bu şekilde bu adamın ilgisizliğini kabulleneceğim. Çünkü bu adam hiçbir şekilde yıllardır değişmiyor. Zaten bu yüzden boşandım. Tekrar evlendim. Bu arada tekrar evlenerek onun ilgisizliğini de onaylamış oldunuz. Çünkü o diyor ki her türlü bu kadın benimle diyor.
Yani özetle ne yapsın şimdi?
Özetle bu, bak özet tam çocuk var boşansın demiyorum ama bu adam ilgisiz devam edecek.
Çocuk var ortada. Ev var.
Bak bu adamla konuşarak onu ilgili hale getiremezsin. Hadi benimle ilgilen diyor. Kadının üslubu çok güzel. Ya hayatım bak sen de şöyle yapsan falan olmaz mı?
Hı hı.
Bir kadın daha güzel bir üslup kullanamaz.
Kadının üslubu güzel de karşısında onu anlayacak adam yok.
Adam yapmıyor bunu. Adam yok. Adam böyle ilgisiz bir adam. Ya bir sihirli değnek yok yani bir anda onu ilgili yapamıyoruz. Öyle bir şey yok. Adam ilgisiz.
Niye peki bir çocuk çocuk falan olunca erkekler bu kadar değişiyor?
Bazı erkekler çok duyarsız. Çok duyarsız. Nedenini sana söyleyeyim. Çünkü bu erkeklerin büyüdüğü ailede, aile yapısında baba da mesela çocuklar olduğunda oturmuş. Hiçbir zaman anneye yardım etmemiş. Adamın da aldığı rol model bu.
Tabii.
Adam şöyle düşünüyor. Kadın işleri yapar, erkek oturur maç izler.
Öyle modellemiş onu.
Öyle modellemiş.
Ee, özgüven diyoruz ya, bakın burada da özgüven çok önemli aslında.
Çocukluğunda öyle. Aa,
Biraz sonra özgüveni arttırmanın yollarını konuşalım.
vereceğiz.
Çok önemli bir telefonumuz varmış.
Buyur.
Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Nur Hanım, ben, benim <laughs> Arif Bey'e sormak istediğim bir konu var.
Buyurun.
Buyurun.
Ben e, şahsen kendim için değil de kızım için şey yapıyorum. Sormak istiyorum.
Soracaksınız.
Kızım şu anda <laughs> çalışıyor öğretmen.
Ne?
Ben de evde <laughs> emekli öğretmenim.
Ne güzel.
Hı hı.
Şöyle demek istiyorum.
Saygılar.
Hı.
Evet.
Bugüne kadar hiç kafasına uygun hiç bir erkekle karşılaşmadı.
Evet.
İlk defa birisiyle tanıştı.
Hı hı.
Hı.
Yani ilk defa demeyeceğim de tanıştığı şu sıralarda tanıştığı erkek anne diyor bana çok uygun diyor.
Tamam.
Alttan alıyor diyor.
Hı.
Hı hı.
Benim hep huyuma göre yani benim düşüncelerime saygı duyuyor.
Tam kafama göre diyor.
Fakat fakat pintilik sorunu var.
Ne sorunu?
Ne sorunu var?
Acaba pintilik sorunu var.
Ha pinti, ay cimri.
Ha adam cimri. Ha adam cimri cimri. Ha, ben de
Peki,
Cimri.
duyamadım.
peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bunu kızınız size nasıl anlattı? Nereden anlamış adamın pinti olduğunu?
Ben şöyle anlattım. Yani böyle bir alışveriş falan yaparken
Evet.
Hı.
e, hep pazarlık yapıyor veyahut da almak istemiyor.
Hı.
Hı.
Ben de diyorum ki huyuna uygunsa, kızım biraz benim böyle hassas yani. Bu çocuk alttan alıyor. Hep
Ama şimdi pazarlık yapıyor dediniz ya. Şimdi pazarlık sünnettendir derler yani. Pazarlık yapılır. Her pazarlık yapan adamı cimri olarak nitelendirebilir miyiz?
Doğru. Doğru.
Hayır hayır o kadar da değil.
Yani bir şeyi almak istemiyor veya parasını
Hmm.
Eli cebine gitmiyor.
harcamak istemiyor
Hı hı.
Evet, evet, evet.
gibi bir takım şeyleri var yani böyle bir para, para.
Peki annelerin bir içgüdüsü vardır. Siz kızınıza nasıl bir nasihat verdiniz size bunu anlattığı zaman? Ne söylediniz?
Ben şöyle bir nasihat verdim. Şimdi kızımın e, zaten kendine ait bir e, geliri var, maaşı
Hı.
Hı hı.
var.
Hı.
Hı.
Ve bizim de aileden ona vereceğimiz bir takım miras hakları var.
Hı hı.
Bunlarla diyorum sen kendi ihtiyaçlarını karşılarsın. Madem çocuk seni çok beğeniyor, e, çok beğeniyor kızımı,
Evet. Tamam, güzel.
Hı hı.
alttan alıyor, hiç böyle bir tartışmaya girmiyor.
Hı.
Hı hı.
E, çok uygun, yumuşak bir tabiatı var. Kızım da yani ondan dolayı olmasını istiyor ama bu pintilik sorunu, cimrilik sorunu geçer mi diye soracaktım Adil Bey'e.
Soracak. Ne tatlı değil mi? Anneler tabii kızlarını ya da çocuklarını evlendirirken mutlaka her yönü değerlendiriyorlar.
Ha neler ya? Emekli. Evet. Tabii ki.
Bir kere pinti pinti olması önemli mi? Ee, cimri bir adam değiştirilebilir mi?
Hı.
Böyle bir adamla evlenmeli mi?
Şimdi e, hanımefendiye bir kere saygılarımı sunuyorum. Emekli öğretmen çok çok güzel. Böyle bir kitlenin soru yöneltmesi çok hoşuma gidiyor. Gerçekten duygulandım burada. Şimdi şöyle bir durum var bakın. Özellikle bir noktanın dört defa saydım altını çizdi. Alttan alıyor dedi.
Hı hı.
Alttan alıyor ısrarla söyledi. Demek ki kızının daha önce bu konuda sıkıntıları oldu. Şimdi eğer alttan alan bir erkek buluyorsanız o var ya künefe künefe. Bak künefe.
O ne demek?
Künefe yani anlatabiliyor muyum? Kaçmaz.
Künefe deyince benim aklıma nasıl yani?
Kaçmaz. Kaçma. Hatay künefe kaçmaz. Bak bu gerçekten alttan almasına özellikle vurgu yaptı.
Ha, iyi diyorsun yani.
Çok iyi, çok iyi. Tamam, demek ki alttan alan bir adam daha önce bulamadı.
Ay, ay,
Belki kızı da birazcık baskın bir karakter. Neden?
literatürümüze bir şey daha girdi. Künefe erkek.
<laughs> Künefe erkek tabii tabii. Ama şöyle bir şey var. Fırsat demek istiyorum. Çünkü bugün artık ilişkilerde kimsenin birbirine tahammülü yok. Alttan alma diye bir şey yok. Buna özellikle vurgu yaptığı için kızının baskın bir karakter olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer konuya gelince ben cimrilik hissetmedim dinlerken. Ben tutumluluk hissettim.
Pazarlık yapıyor diyor.
Tutumluluk başka bir şey, cimrilik başka bir şey. Cimrilik nedir biliyor musun? Gider yemeğe götürür, hesabı ödemez adam. Bir türlü hesap ödemez, çay ödemez. Bununla ilgili yurt dışında İtalya'da şöyle bir tabir var. Kolları kısa derler. Yani hani cebine ulaşmıyor. Anlatabiliyor muyum? Kolu çok kısa. Şimdi acaba çocuğun kolları mı kısa?
Bizim Türkiye'de de cebinde akrep var derler.
Akrep var derler yani.
<laughs>
Böyle bir şey var şimdi. Dolayısıyla burada tutumluluksa konu bu devirde iyi bir özellik. Mesela kız sürekli olarak hediye istiyor, hediye istiyor. Çocuk da diyor ki ya ben bu kadar hediye alamam. Bu cimrilik değil. Bu tutumluluk. Hiç hediye almıyor. Bir çiçek almıyor, bir çay ısmarlamıyor. Bu cimrilik.
Ya buradaki ince çizgiyi bilmek lazım.
Cimrilik, e, bilelim bunu. Cimrilik konusuna gelince cimrilik değişir mi? Değişmez. Bir adamı birdenbire böyle acayip para harcar bir hale getiremezsiniz. Öyle bir şey yok. Buna bak burada evliliğe girerken çok güzel bir aslında soru bu. Teraziye koyacaksınız. Şimdi alttan alma özelliği, kızımı mutlu etme özelliği ve cimrilik hangisi ağır basıyor? Çünkü böyle dört dörtlük bir adam yok. Hani öyle bir şey üretilmedi, öyle bir şey yok.
Yok vallahi.
Dolayısıyla nasıl bir şey olacak? Mutlaka bir sıkıntı olacak. Yoksa çok eli bol olup da acaba kaba saba bir adam mı olsaydı? Ama çok eli bol. Hangisi? Bence bu haliyle güzel, kaçırmayın künefeyi diyorum.